Herkese merhabalar. iki bin yirmi dört T Y T sınavında çıkmış dikkat çekici bir fonksiyon sorusuyla beraberiz. Dik koordinat düzleminde f, g ve h fonksiyonlarının grafikleri şekilde verilmiştir. F, G, H fonksiyonları içinde iki tane eşitsizlik koymuş buraya. Bu eşitsizlikler sağlandığına göre diyor aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Arkadaşlar burada e, fonksiyonları vermiyor. Biz bulacağız. Zaten sorunun bütün derdi bu. Yani hangi renk fonksiyon hangisine ait? Peki bunu nasıl yapacağız? Tabii ki şuradaki bilgileri kullanarak yapacağız. Ne yazıyor orada bakınız? F eksi G bir. Şöyle yazalım belki daha rahat gözükür. F bir eksi G bir. Bunu böyle yazma hakkımız var sonuçta. E, çarpı e, öbürü neymiş? F bir eksi H bir. Bakınız öbürü de şöyle F bir eksi H bir. Bunun sonucu negatif çıkacakmış. Devam ediyorum. İkincisini de bu şekilde yazmaya çalışalım. G iki eksi H iki. Bakalım onu kiminle çarpmış? G iki eksi F iki ile çarpmış. Bu da sıfırdan büyük çıkacak. Şimdi fonksiyonların kimler olduğunu bulmaya çalışacağız. Bir ipucu takip etmeliyiz. E, bakıyorum grafiğe, şurada iki apsisli noktada mavi ve siyah kesişiyor. Bence süper bir ipucu. Çünkü burada şu olmalı. İki apsisli noktada bu iki fonksiyon kesişiyorsa aynı değere gider. Aynı değere gidiyorlarsa da farkları sıfırdır. Yani mesela iki verdiğinizde atıyorum burada sonuç beş çıkmışsa e ne olacak? beş eksi beş olacak işte. Hani dolayısıyla sıfır çıkacak. Bu durumda galiba şu ikinci maddede bayağı bir yardım gözüktü. Neden? E G iki eksi H ikinin sıfır olma şansı yok ki. Sonuç pozitif çıkmış. G iki eksi F ikinin de sıfır olma şansı yok. Bir dakika, her ikisinde de G kullanılmış. Yani dolayısıyla her ikisinin de sıfır olma şansı yoksa G bunlardan biri olamaz arkadaşlar. G o zaman geriye kim kalıyor? Tabii ki kırmızı kalıyor. G mecburen şuradaki kırmızı fonksiyon olmak zorunda. Çünkü eğer bunlardan biri, yani mavi veya siyahtan biri G olmaya kalkarsa e, diğeri de kırmızı veya maviden biri olacağı için G iki eksi H iki ya da G iki eksi F iki sıfır yapar. Değil mi? Mesela bunun G koyduğunu düşünün. E, buraya şimdi ne yapacaksınız? Ya siyaha F koyacaksınız. Yani siyaha H da koyabilirsiniz ama ikisinden biri gelecek. Dolayısıyla ikisinden biri gelirse burada ne olacak? G iki eksi H ikiyi mesela şu görüntüde G iki eksi H ikiyi sıfır yapar. Eğer bunu F yaparsanız G iki eksi F ikiyi sıfır yapar. Yani G'nin kesinlikle burada olmaması lazım. Dolayısıyla G kırmızı fonksiyon. Peki kırmızı fonksiyonu G belirledik. Şimdi bir yukarı bakalım. Yukarıda da bir apsisiyle ilgili yorumlar var. Bakınız bir apsisiyle ilgili yorumlar var. E bir apsisine bakıyorum G'nin en üstte. Bakın en üstteki değer değil mi? Yani G bir şurada kocaman bakın. En büyük Y değeri gibi duruyor burada hemen hemen hemen.
Peki f bir eksi g bir demiş. Diğerinde de f bir eksi h bir demiş ve bu çarpımın negatif olmasını istemiş. Bakın dikkat, negatif olacaksa zıt işaretli olacaklar. Yani şimdi ben zaten burada F'i siyah da belirlesem, mavi de belirlesem her ikisinde de daha alt değerlere gidiyorum. Daha alt değerlere gideceğim için bakınız mesela G bir atıyorum yedi olsa burada işte beş, burada üç oluyor. üçten de yediyi çıkarsam, beşten de yediyi çıkarsam negatif gelir. Ha, bu durumda şunu söyleyebilirim. Kırmızı en üstteki değer olduğu için, mavi ve siyah altta kaldığı için f bir eksi g bir değeri istisnasız negatiftir. E o zaman bu negatifse sonucun negatif çıkması için evet f bir eksi h birin pozitif olması şart. Peki f bir eksi h biri nasıl pozitif yaparız? Mavi ve siyah arasında yaptığımızı unutmayın lütfen. İşimiz sadece onlara kaldı. Şimdi şuradaki, bakınız şuradaki bir apsis noktadaki değer şuradaki bir apsis noktadaki değerden daha büyük. Yani siyah daha yukarıda kalmış. E biz de ne istiyorduk? F'in daha büyük olmasını istiyorduk. Demek ki siyah fonksiyon fx'miş. E bu durumda maviye de ne kalıyor? Hx. Evet, biraz yorumlaması biraz zor bir soru fark ettiyseniz. Bakalım tuttu mu? Aşağıya da hemen isterseniz teyit edin. Hani mesela G iki eksi H ikiye bakın. iki burada. E, H e, mavi olan biliyorsunuz. G kırmızı olan. G iki eksi H iki bakıyorsunuz. Kırmızı eksi mavi pozitif çıkmış. E, G iki eksi F ikiye bakalım. E, bakıyorsunuz kırmızı eksi siyah. O da pozitif çıkmış. Gördüğünüz gibi pozitif pozitifle çarpılınca pozitif çıkıyor. Yani şu an tutturduk. Bundan sonrasında hiçbir şey yok sorunun. Çünkü sıralamayı bize üç üzerinden istemiş. E bakıyorsunuz şimdi üçte ilk karşılaştığınız fonksiyon grafiği siyah olan, yani fx. Bu durumda diyeceksiniz ki f üç en küçükleri. Daha sonra kim geliyor? Bakınız üçün hizasından devam edin. G üç geliyor ve son olarak en büyük de burada kim geliyor? Mavi geliyor. Yani H üç. Hangi seçenekte doğru verilmiş? Kontrol ediyorum. Adana seçeneğinde. O zaman doğru cevap Adana.